Merhabalar, merhabalar. Hoş geldiniz başkanım. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz başkanım.
Merhaba başkanım. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Merhaba Şakir.
Hoş geldiniz başkanım.
Merhaba, merhaba. Sağ Evet, geçmiş olsun. Ne bu?
Ya ket vardı, onları aldım.
Evet.
Var var. Var var. Oradan girebiliyoruz.
Bir tane koparsak olur herhalde.
Olur tabii tabii, ne demek başkanım.
Tamam.
Şöyle.
Bakalım.
Ben alışıyorum. Biz seracılık yaptık.
Çok, çok emek abi, kolay değil işte.
Evet. Kolay bir şey
Böyle tablo gibi seyrediyorsun ama sıcak bir yandan. Merhaba yengeciğim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi şükür, sizler nasıl?
Daha iyi olun diye uğraşıyoruz inşallah.
Zor şartlarda çiftçinin işi zor başkanım.
Hı?
Çiftçinin işi her zaman zor yani.
Hmm.
Çiçeği üstünde.
Şuna bak. İstanbul'un Çengelköy diye on misline satıyorlar vallahi.
Evet tabii tabii.
En tazesini topladım.
İnşallah inşallah.
Geçmemiz lazım. Bu kadar ter dökülüyor. Bu kadar emek veriliyor. Olması lazım. Biz de arkanızda duracağız.
Evet. Siz kooperatifleşseniz biz zaten duracağız.
Destek olacağız.
Evet.
Güzel. Aslanım. Ne haber Şakir?
Başkanımız süper ya. Yemin ederim.
Merhabalar, günaydın, günaydın. Günaydın, merhaba arkadaşlar.
Artık görülüyor ki bundan sonra sanayiye dayalı üretim yapan ülkelerin değil, tarıma dayalı üretim yapan ülkelerin süper ülke olma yolunda olduklarını hep birlikte göreceğiz. Sebze meyve üretimi tarım sektöründe gerçekten önemli bir yer teşkil etmektedir. Ülkemiz yıllık elli beş milyon ton sebze meyve üretimiyle Avrupa'da birinci sırada yer alırken dünyada beşinci sırada yer almaktadır. Ülkemizde tüketilen sebze meyvenin tamamı da yerli üretimdir. Biz İzmir Hal esnafı olarak her zaman üreticimizin yanında yer aldık ve yer almaya devam edeceğiz.
Değerli protokol, sevgili ve saygıyla selamlıyorum.
Biz Büyükşehir Belediyesi'yle beraber her zaman çiftçimizin, köylümüzün yanındayız. Elimizden ne geliyorsa bütün desteği vermeye hazırız. Bu konuda Büyükşehir Belediyesi'yle beraber çalışmalarımızı sürdürüyoruz. yüz otuz beş dönüm e, arsamızı, tarlamızı Büyükşehir'e verdik. Bu tarlaya da inşallah Büyükşehir Belediye'miz en yakın zamanda soğuk hava deposu ve paketleme tesisi yapacak. Bu da köylümüz için çok büyük bir yatırım olacak. Vatandaşımız, köylümüz, çiftçimiz buraya getirip mallarını koyabilecek. Ama bunun için biz ilk önce kooperatifleşmeye çok büyük önem veriyoruz. Gerçekten kooperatifleşerek bir yere gelebiliriz. Yani çiftçimiz beraber olması lazım, birlik olması lazım. Beraber olursak, birlik olursak biz varız diyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Bugün, bugün sabah geldiğim anda hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Değerli dostlar, bu pandemi süreci iki şeyin önemini ortaya koydu. Bir, beyaz önlüklüler, doktorlar, sağlıkçılar. Bir de eli nasırlılar, yani üreticiler, çiftçiler, sizler. Neden böyle oldu? Çünkü bir, hayatımızı sürdürmemiz için sağlıkçılara çok ihtiyacımız varmış, bilime çok ihtiyacımız varmış, onu gördük. Bir de ayakkabı, pantolon, televizyon, araç, gereç şu bir bitti. Hiçbiri bu kadar önemli değilmiş. Yediğimiz ekmek, kırdığımız yumurta, asıl mesele oymuş. Yani beslenmekmiş, gıdaymış, üretmekmiş. Bunu gördük. Yani pandemi süreci bize hem nasırlı ellerin hem de beyaz önlüklülerin çok önemli olduğunu gösterdi. Biz aslında şunu görmüş olduk. Kendi kendine yeten bir ekonomi her şeyden önemliymiş. Yani kendi kendine, dışarıya muhtaç olmadan kendi ürettiğiyle hayatını devam ettirebilmek meğer çok önemliymiş. Şu ortaya çıktı ki ithalata bağlı bir tarım politikası olsa olsa daha çok ithalat yapmayı gerektiriyor. Bu ne demek? Sizin daha fazla yoksullaşmanız demek. Değerli arkadaşlar, kendi kendine yeten bir ekonomi en önemli mesele. Onun için bu pandemi sürecinde bakla aldık altmış beş ton civarında. Bezelye aldık gene bir o kadar. Marul aldık, enginar aldık, üreticiden patates aldık, marul hepsini aldık. Şimdi salatalık alıyoruz. iki yüz ton civarında alacağız. iki yüz ton.
Soruyorlar bana, ya bu belediyenin işi mi? Evet kardeşim, benim köylüm, benim çiftçim eğer ürettiğinin karşılığını alamıyorsa benim yaptığım asfaltın, benim yaptığım köprünün bir kıymeti yok. Önce, önce o üretici, o köylü ürettiği salatalığı dökmeyecek. Ürettiği salatalığın karşılığını alacak, döktüğü terin karşılığını alacak. Aksi takdirde ben o koltukta oturmam. Benim asli işim, benim asli işim budur kardeşim. Onun için buradayız. Bir şey daha söyleyeyim çok uzatmadan. Zamanında batıya çok gittik. Orada okudum üniversiteden sonra. Hep çok imrenirdim. Köylerden geçerdik. Köylerde çiftçiler, bakarsın altında gıcır gıcır jip, pırıl pırıl bir ev, evinin önünde havuz. Bakarsın adam patates yetiştiriyor. Bakıyorsun adam marul yetiştiriyor. Peki ne oluyor da bizim köylümüz elli kuruşa yetmiş kuruşa salatalığını satamazken bu adam orada altında jip, bir villa, çocuklarının geleceğinden hiç tasası yok. Hepsinin okumasından, iş bulmasından hiç kaygısı yok. Neden? Daha mı çok ter döküyor? Daha mı çok emek veriyor? Ne oluyor da oradaki çiftçiyle buradaki çiftçi, benim çiftçim arasında bu kadar uçurum var? Ne oluyor? Toprağı mı daha bereketli? Daha mı fazla su, güneş var? Sevgili kardeşlerim, hiçbiri değil. Bizi bu bereketli topraklarda çırak çıkarttılar. Ama bu değişecek. Bu değişecek. Bu bir kader değil. Eğer Almanya'daki çiftçi, Hollanda'daki çiftçi bu kadar yüksek bir yaşam seviyesinde yaşıyorsa ve benim köylüm, benim çiftçim bu bereketli topraklarda eğer o seviyede yaşamıyorsa bu bir kader değil. Bu yanlış politikaların geldiği nokta, ithalat politikalarının bizi getirdiği nokta. Biz buna razı değiliz. Başka bir tarım mümkün. Biz tekrar sizlerin evlatlarının babam gibi çiftçi olacağım, babam gibi köylü olacağım diyeceği bir düzeni kuracağız. Ve bunu yerelde kuracağız. Bunu İzmir'de, Menderes'in köyünde kuracağız. Sizinle ben iftihar ediyorum. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı olarak Menderesli üreticimizle, köylümüzle, çiftçimizle iftihar ediyorum. Ve şart olsun ki emeğinizi yerde bırakmayacağız, terinizi yerde bırakmayacağız.
Daha iyisini, daha fazlasını yapmanın heyecanını taşıyoruz. Hiç merak etmeyin. İzmir Büyükşehir Belediyesi, Menderes Belediyesi yanınızda olmaya devam edeceğiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Bize sağlamış olduğunuz destek için şahsınıza ve
Bu arabaya mı gidiyor?
Evet, evet başkanım, buyurun lütfen.
Tamam. Tamam. Tamam.